Çevre biraz kirli. Bunu e, belki arkadaşlar da size iletmişlerdi, söylemişlerdi. Bu olanların tamamını bir belediye yüklemek doğru olmaz. Yer yer çöp olmasına rağmen çok e, gelişigüzel e, sigara vesaire çöpleri rahatlıkla sağa sola atabiliyoruz. Ya bu alışkanlıktan vazgeçmemiz lazım. Başka Yüksekova yok, başka yer memleket yok. E, temiz bakmamız lazım, güzel bakmamız lazım, bilinçli olmamız lazım. Bu yaptığımız davranışların Yüksekova'daki bu toplumun, Yüksekova'daki toplumun e, alış, eski alışkanlıkları değildi, kültürü değildi. Yani biraz sahip çıkmamız lazım, adetimizde yeri yok. Biz misafirperver bir e, toplumuz, temiz bir toplumduk. Maalesef şu anda dediğiniz gibi her yer böyle e, kişilerin e, keyfi bir şekilde, özellikle altını çizmek istiyorum, keyfi bir şekilde gelişigüzel izmaritlerini atarak çevreye zarar verme iste- isteği var. Bu tutumdan vazgeçmeleri gerekiyor. Siz de takip ettiniz. Yer yer çöp tenekeleri var. Belediye de yerinde veya da zamanında bir temizlik yapıyor ama çok kısa bir sürede çevre yine kirli oluyor. Sa çok uzağa gitmemek lazım. Şemdinli, Çukurca, Hakkari örnek almamız lazım. Bakın oralara, oralar daha temiz. Ama aynı toplumun insanları, aynı coğrafyanın e, kentleriyiz. Ama maalesef biz şehrimizi sevmiyoruz. Bu tutumdan vazgeçmemiz lazım. Bakın siz az önce de ben de sizi takip ettim. Siz de e, biliyorsunuz şu, şöyle bir izmarit var. Şimdi şu izmariti yere atmanın anlamı ne? Ya yakında çöp kutusu var. Yani iki dakika, bir ya da iki dakikalık bir mesafe yürüyecek, çöpü gördüğü halde yere atıyor. İşte bizim bundan vazgeçmemiz lazım. Biz e, çevremize duyarlı olmamız lazım. Çevremize, memleketimize, ilçemize sahip çıkmamız lazım. Bu anlamda tekrar söylüyoruz. E, bilinçli olalım. Lütfen çevremizi temiz tutalım. Bu çevre e, bizden sonraki geleceğe, nesle e, kalacak ve temiz kalmalı.
Kendi toplumumuzun duyarlı olması lazım. Önce kendimizi hesaba çekmemiz lazım. Çünkü biz toplum olarak bunu hep birlikte mücadele edersek bunu çözebiliriz. Zaten belediyeye bırakırsak bu iş çözülmesi biraz çok zor. Çünkü biz toplum olarak kendi çevremizi temiz tutarsak bence bu sıkıntılar olmaz.
İnsanlar sigara içiyor, izmarit atıyor ortaya, efendim kendi dürümünü atıyor ortaya, çöpünü atıyor. Çöp kutusu e, medeniyeti yok bizde ne yazık ki. Bunu hep birlikte başarmamız lazım.
Şimdi Yüksekova'da eğer çarşı merkezin vatandaşın ne kadar temiz tutarsa çok iyi olur yani. Sigarayı yere atmasın, çöpü yere atmasın, çöpe atsın. Gerçekten çok makul olur yani. Daha iyi olur Yüksekova için, güzel olur.
Vallahi halk olarak bilinçli olmamız gerekiyor, duyarlı olmamız gerekiyor. Çöp kutusu yanı başımıza dururken izmariti yere atmak marifet değildir. Bunun için ne elimizden ne gerekiyorsa yapmamız gerekiyor. Sonuçta kendi çevremizi kirletiyoruz. Ben her sabah buranın önünü yıkıyorum, temizliyorum. Bir saat geçmeden bir bakım yine aynı şekilde izmarit dolu veya çöp kutusu dolu veya şey siz söyleyeyim peçete falan atıyorlar yerlere. Yani bu şekilde çevremizden bilinçli olmasını istiyorum. Herkes duyarlı olsun, herkes elini vicdanına koysun. Çevremizi temiz tutalım ki biz içinde yaşıyoruz bu şekilde. Çöpleri çöp kutusuna atmak daha mantıklı olur bence.